Merhaba, Yeniköy Mahallesi Yeni Birlik Apartmanı'ndan sesleniyorum. Karayollarının yaptığı yıkım çalışmalarında odamın duvarından içeri girildi. Hem üst katımız, bir üst katımız daha zararda aynı şekilde. Ve karayolları hiçbir şekilde mağduriyetimizi gidereceğimiz hakkında bir bilgi vermiyor. Yarın sağanak yağmur var. Burası Rize ama burayı kimse kapatmadı. Kapatmak için de kimse uğraşmıyor. Sesimizi duyurun lütfen. Yetkililere sesleniyorum buradan. Mağduriyetimizi en iyi şekilde gidermenizi istiyorum.
Tamam.
Şura çatladı.
Neresi?
Gel gel gel.
Şura, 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 şura.
Şura çatladı şu an.
Bak şurası çatladı hemen.
Şurası tamamen çatlamış durumda zaten. Şurası. Çıktığımız çatladı.
Çok tehlikeli ha.
Çok tehlikeli.
Hayır, geri kaçabilirim mi?
Böyle gelin böyle. Kapalı. Hep Kapalı değil mi?
Ama burada zaten şey olmaz.
Hep
Su var.
Su yok ki orada. Onda hava var. Gaz var orada. Gaz var orada. Bana da kapatırsanız iyi olur.
Ramazan Ramazan kapama döneminde yaşadığımız şeylere bakın ya. An itibariyle şurası patladı. Odamdan içeri kolonlar içeri girdi. Kardeşim bir anda zaten çıkıp hemen iş makinelerine seslendi. Durdurmak istedik. Durdurduk. Bir ses duyunca gelip odadan içeri girdiğim zaman bir kolonu odaya girdiğini gördüm. Burası benim yatak odam. Yatak odama kolon girdi. Bu şekilde büyük bir korku atlattık. Bir üst katında biraz küçük bir hasar oldu. Daha üst katında da gene bir zarar var. Onların da bu taraf hep yatak odası. İşte ama en büyük zarar bize oldu. Görüyorsunuz kocaman bir pencere açıldı orada. Kolona denk gelseydi zannediyorum apartmanda tehlikeye girebilirdi.
Durun dedim ama durun.